Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Dokunulmazlık oyununda çıkan kavga konseye de sirayet etti. Kırmızı takım iyice karıştı. Mavi takımda sevgili Batuhan neden kavga etti? Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı ve daha da karışacak gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dünkü videolarımı izleyenler mavi takımın kazanacağını ve Meryem'in net bir şekilde elenme adayı olacağını saatler hatta bir gün öncesinden söylediğimi bilirler. Bugün ise durum birazcık farklı. Çünkü kırmızı takımdan Hikmet'le Adem'in kavgası, İsmail'in oyun alanını terk etmesi derken kırmızı takım bayağı bir dağıldı. Ve zaten baktığımız zaman su parkuru. Kırmızı takımın erkekleri su parkurunda Adem dışında çok iyi değil. Volkan da Batuhan da fena değil. Hatta Batuhan şu an erkekler arasında su parkurlarında en iyi olan diyebiliriz. Baktığımız zaman kızlara Sevgi dışında Dilşah'la Ayşe su parkurlarında çok iyi. Ama karşı tarafta Sema ve Meryem su parkurlarında kötü. Hele ki Sema oldukça fazla kötü. Bu da demek oluyor ki bu yüzden bu haftanın ikinci dokunulmazlığını net bir şekilde maviler kazanacak. Maviler kazandığı zaman yani kırmızılar kaybettiğinde potaya giren ne olursa olsun ilk isim her zaman Meryem oluyor. Bence çok büyük haksızlık. Meryem şu an çok net bir şekilde Sema'dan kat ve kat daha iyi ve takıma daha fazla yararı var. Fakat neden sürekli olarak Meryem yazılıyor? Açıkçası ben anlamış değilim. Arkadaşım sence Meryem elenme adayı olmayı hak etti mi? Yoksa hakkımı yendi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Meryem'den sonra ise potaya girecek tek bir isim var. O da net bir şekilde İsmail Balaban. Hem karıştığı kavgalar hem de takım içerisindeki stratejik durumu maalesef ki Meryem'le İsmail ilk gözden çıkarılacak listelerine koyuyor. Çünkü Hikmet, Aycan, Adem, Sema bunlar çok güçlü karakterler. Adem zaten Aycan'ı yazdırmaz. Kendisi de bunu net bir şekilde söyledi. Kimse Hikmet'i karşısına almak istemez. Sema da zaten ne yaptıysa büyü mü yaptı, bunlar asla adını yazmıyor. Potaya girecek tek bir isim kalıyor, o da İsmail Balaban. Arkadaşım sence Balaban potaya girmeyi hak etti mi yoksa Aycan ya da Sema mı girmeliydi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.